Sürtük demek istemedi mi acaba isimli röportaja hoş geldiniz arkadaşlar. Cumhurbaşkanımız da sonuçta bir insan acaba dili mi sürçtü de sürtük dedi yoksa prompterda sürtük mü yazıyordu diye soracağız vatandaşa. Sonuçta Cumhurbaşkanımız da insan, dili sürçmüş olabilir arkadaşlar. Ben buraya bir liste çıkarttım. Cumhurbaşkanımızın daha önce dil sürçmeleriyle alakalı. Adiler dedi, cibiliyetsizler, zürriyetsiz, tezek, çamur, mankafa, alçak, affedersin Ermeni, şerefsiz, edepsiz, gerizekalı, yalaka, vampir, dönek, virüs, soysuz, rezil, çakal, ölü sevici, İsrail dölü tarzında Cumhurbaşkanımızın dil sürçmeleri olmuş. Gene bir dil sürçmesiyle mi karşı karşıyayız diye vatandaşlarımıza soracağız. Lütfen bizleri destekleyip kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Buyurun izleyelim.
Şu an şimdi baktığın zaman koskoca Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı bu ifadeyi kullanabiliyorsa kimse kusura bakmasın ama bu ülkede adalet yoktur. Yani sürtük ifadesi bir cumhurbaşkanının ağzına yakışmıyor bence. Kendisini severim sonuçta Cumhurbaşkanımız. Her ne kadar ekonomi kötü olsa da ben şu an bu suya üç lira dört lira veriyor olsam da ama o ifadeyi bence kullanmaması lazımdı. Yakışmamış, olmamış yani. Yani Süleyman Soylu'ya benzemiş, öyle söyleyeyim yani. Süleyman Soylu her ne mafya babası olursa olsun, ne olursa olsun o adamın karısının iç çamaşırını konuşuyorsa bu sürtük aynı, ikisi de aynı kefeye koydum ben şu an yani.
Değil mi bunu?
Onurumuzu zedeledi. Bir cumhurbaşkanına yakışmayacak bir söz. Yani hiç kimseye yakışmayacak bir söz. İyi bir yere gitmediğimiz, ya sertleşmek değil de bence çizgiyi iyice kaçırdılar.
Daha çok sertleşiyor gün geçir.
Bir cumhurbaşkanının, bırakın o yaştaki bir insanın kadınlara sürtük demesi gerçekten kabul edilir bir davranış değil.
Bu defa bir değişim olur mu? Aynı isim tekrar kazanabilir mi?
Bence kazanamaz, kazanmamalı da.
E biz de sürtüp geziyoruz böyle işte, görüyoruz. <laughs> Ne yapalım? Yani Allah'ını seversen yakışıyor mu? <laughs> Yani ne diyeyim yani? Hem yakışıyor mu Allah'ını seversen bir milleti? Yani hadi sıradan bir insan değil ya, koca Cumhurbaşkanı.
Değil mi?
Vallahi. Ya koca Cumhurbaşkanı ayıp yani ya. Adam utanır ya. Vallahi da
Bir dönem daha kazanabilir mi şu anki Cumhurbaşkanı?
zannet. Bence yüzde on şansı bile yok.
Şimdi sürtük lafı prompterda yazıyor mu yoksa o anda mı söyleniyor? Neler oluyor?
Valla e, mutlaka yazıyordur diye düşünüyorum ben. Çünkü kendisi prompterdan başka bir şeyle konuşamıyor.
Abi prompterdaki yetkiliyi düşünebiliyor musun? Sürtük yazıyor.
Yani onların artık ben bir şey diyemiyorum. Atatürk'ü lütfen örnek alsınlar. Ne kadar kibar ve e, yüce Türk milleti diye hitap eden bir insandan ne günlere geldik. Düşündürücü.
Yanlış söylemiş. Doğru değildi.
Dili mi sürçtü acaba yoksa?
Dili sürçmez, o bilinçli söyler.
Prompterda yazıyor mu peki?
Onda da yazmaz.
Ona da yazmıyor. Direkt içten gönülden yani.
Beyninde, beyninde o var abi.
Abi peki bu dil ne zaman düzelecek siyasetçilerin vatandaşa?
Her toplum kendine layık lider yaratır. Bu toplum bunu hak ediyor. Eğer toplum ayağa kalkmazsa, toplum bu gelinen süreçleri değerlendirmezse Bu adam iktidarını günden güne daha çok güçlendirecektir.
Bir dönem daha kazanma durumu da var diyorsunuz yani.
Böyle giderse eğer toplum duyarsız kalırsa olur. Toplumun ayağa kalkması lazım. Toplumun bir şekilde kendini e, ifade etmesi lazım. Kendi eylemliklerini dile getirmesi lazım. Artı düşün, düşüncesini dile getirmesi lazım. Altılı Masa'nın güçlü bir şekilde eğer birlik olursa Altılı Masa bütün ideolojik kamplaşmayı bir tarafa bırakır. Kendi işbirliklerini oluşturursa bunun gitmesi mümkündür.
Sürtük prompter'da yazıyor mudur yoksa o anda dil sürçmesi mi olmuştur? Neler oluyor?
Ben de çok diyorum herkese sürtük diye. Yani
Bu söylenebilir bir sözcük mü?
yani <laughs> herkes öyle söylüyor hani sonuçta herkes bir şeyler diyor. Hani o ona küfür ediyor. Şuradan sağa dönün bir ton küfür yersiniz yani. İnsanların hani her şey gırtlağına geldi. Millet birbirine saydırıyor. Sürtük hoş bir kelime hatta. Yani yakışana söylenir. <laughs> Yani
Peki bir sorum daha var. iki bin yirmi üçte Tayyip Bey'le bir dönem daha mı yoksa bu defa değişim olacak mı?
e, herhalde hangi öngörü?
Öngörünüz.
<laughs> Biz göremiyoruz ki önümüzü.
Seneye bugünkü Türkiye.
Öngörüyü göreyim.
Doğru.
Yani mümkün değil.
Doğru, bir hafta sonrayı bile göremeyiz bu ülkede.
<laughs> Aynen öyle. Yani çok zor. O dolar kaç oldu? Benzin yirmi altı oldu. Bornova'dan buraya yürüdüm ben. <laughs> Arabanın koltuğunu kapattım. Oradan buraya yürüdüm. Şimdi karşıdan atlayıp karşıya yüzeceğim. Oradan <laughs> Bornova'ya yürüyeceğim. <laughs> Yani <laughs> teşekkür ederim.
Helal olsun abi. Saygılar.
E duymaz mıyım? Aa, duyulmayacak bir şey miydi o?
Dili mi sürçtü?
Biz sürtük değiliz. Hayır değil, sürtüşmedi. Uslu, uslubu çok kötü.
Prompter'da da yazmıyor.
İstemiyoruz artık yani biz. Sürtük ne demek ya? Sürtüğün anlamına baktı mı acaba? Bir sürü anlamı var sürtüğün. Ne demek ya? Biz yani hak, hukuk, adalet diye bir şey diyoruz. Başka bir şey demiyoruz ki. Yani biz istemiyoruz artık böyle hırpalanmayı, hor görülmeyi, yanlış üsluplarla karşımıza çıkmayı istemiyoruz. Çocuklarımız bizim onunla büyüdü. Ne beklersin çocuklardan? Çocuklarımızdan ne beklersin? Nasıl bir üslup bekleriz? İnsanlar zaten sıkıntı içerisinde. Yani benim imkanım varken bile ben zorlandım şimdi mesela. Bir de bunlarla mı uğraşacağız? Ayıp ya. Vallahi ayıp ya. Yani bir de üstelik de e, sanatçılarımıza da yasak koyması ayrıca çok acı bir şey ya. Ben çocuklarımı müzikle büyüttüm ya.
Yasaklar böyle çoğala çoğala büyüyecek mi?
Biz sahne bile alıyoruz ya.
Şartlar sertleştikçe dil de mi daha çok sertleşecek acaba?
E, tabii gayet tabii yani. Sertleşecek hem de nasıl? Üslup daha kötü olacak, daha kötü olacak. Ama bizi istemiyoruz yani biz annemizden babamızdan bu kelimeleri duymadık. Çocuklarımız da duysun istemiyoruz. Torunlarımız duysun istemiyoruz. Ya kusura bakmasın yani bir gözü onun toprağa bakıyor, benimki de bakıyor ona bakılırsa. Kaç yaşına geldik? Günah yani. Yazık o insanlar.
Yani çok mutsuzlar ya. Çok ya gerçekten o kadar mutsuzlar ki. Ya bırakın ya insanlar ne yaparsa yapsın. Ne yapar tabii ki ne yaparsa yapsın değil. Ne söylerse söylesin.
Söylenmez.
Bırakın yani yeşilliği savunuyorsa, ne bileyim e, toplumda böyle e, aykırı şeyler tabii ki istemeyiz. Ya gençlerimiz baksana ya, yazık ya, vallahi billahi ya.
Bence öyle bir şey yok.
Yazıyor mu prompterda?
Yok.
O anda söylüyor diyorsun yani.
Yani.
Siyasiler bu dili bırakır mı abi bu ülkede? Hiç yumuşama olur mu? Beyefendilik bir gün olur mu?
Olmaz.
Olmaz mı?
Olmaz.
Hep böyle mi konuşacaklar bizle?
Hep böyle konuşacaklar. Biz de sandıkta göstereceğiz.
Ben yetmiş küsur yaşındayım. elli senedir takip ediyorum ara sıra. Bu siyaset aynı şekilde çamur atma elli senedir devam ediyor. Ecevit Demirel zamanından sonra diğerleri diğerleri bugüne geldi. Daima böyle. Amerika'da böyle.
Ya vat- vatandaşa bu kadar sert söylemlerde bulunuyorlar mıydı eski siyasiler?
Avrupa'da bozuldu. Bir değişen bir şey yok.
Peki değişme olur mu önümüzdeki süreçte?
Tahmin etmiyorum.
Gene aynı isimler kazanacak mı? Bir dönem daha, bir dönem daha.
Sürpriz isimler yok. Bir dönem daha böyle gidecek gibi gözüküyor.
Sizce dilimiz sürçtü yoksa prompterda sürtük yazıyor mu?
Prompter'da yazdığını sanmıyorum ama yazabilir. Artık diplomasi dili değiştiği için.
Acaba söylemek istemiyor da e, özel kalemleri sürtük diye oraya öyle iliştirdiler. Cumhurbaşkanımızı eksiğe mi düşürmek istiyorlar?
Ha, kedi falan girdiyse şeye olabilir. <laughs> Reisimiz öyle bir şey demez yani. Bir iki ay sonra açıklama yapar yani.
Neler oluyor?
Genelde yapıyor bu aralar böyle. Bir şey söylüyor sonra değiştiriyor falan. Güzel şeyler oluyor ülkede bence. Yani insanlar mutlu bence.
Yani seçime doğru mutlu mu?
Mutlu mutlu. Herkes memnun halinden. Dışarı çıkıyor, su falan içebiliyoruz artık. Güzel şeyler yani.
Yürüyebiliyoruz.
Evet, yürüyebiliyoruz. Onun vergisi gelmedi daha.
Peki aynı isim tekrar kazanır mı? Cumhurbaşkanımız, Cumhurbaşkanımız, canımız tekrar kazanır mı?
Hı hı. Yani erken seçim olsa kazanabilir ama seneye kalırsa kazanabileceğini düşünmüyorum pek. O yüzden erken seçim bekliyorum ben. Olabilir, her şey olabilir. <laughs> Şaşırmıyoruz artık bir şeye.
Prompter'da yazıyor mu abi? Hakikaten yazıyorlar mı Cumhurbaşkanı'na bunu? Yoksa o anda dilimi sürçüyor. Ne oluyor abi?
Dili sürse daha önceki söylemleri daha değişik olurdu. Yani eskiden beri hep öyle, şimdi de öyle, değişen bir şey yok. Karakter neyse ağızdan o çıkıyor yani.
Prompter'da sürtük diye yazıyor mu sence?
Prompter'dan okuduğunu ben düşünmüyorum öncelikle.
Abi konuşmayalım ya biz.
Bence de konuşmayalım.
Konuşmayalım vallahi, gerek yok yani.
Dün bu konu, dün bu konu hakkında iki buçuk saat tartıştık zaten aramızda.
Herkes biliyor da.
Orada bir yani orada ben olsaydım hepimiz Silivri'deydik değil mi?
Sinirlendik. Sinirlendik.
Konuşma esnasında.
Net, net, net oradaydık.
Yani sabah Bandırmadan İzmir'e değil de Bandırmadan biraz daha yukarı giderdik biz. Marmara'nın üstüne giderdik.
Aynen.
Peki aynı isimler kazanır mı? Arkadaşlar öyle sorayım.
Sanmıyorum ben.
Abi geçti ya artık. Abi bu son bitti.
Ya
iki bin yirmi üçten sonra yok yani. Yargı süreci başlar.
ben milletin akıllandığını düşünüyorum artık. Lütfen akıllanın. Buradan sesleniyorum. Akıllanın.
Dili mi sürçtü? Prompter'da mı yazıyor bu? Neler oluyor?
Vallahi o adam ne diyorsa doğrudur ya. Bu yani. Bizim çünkü başkanımız o.
Yalan mı oğlum?
Bir şey diyeceğim. Peki, peki bir şey söyle.
Oğlum ağanın pokun üstüne pok edilir mi?
Anladım anladım. Ne demek istediğini anladım.
Edilmez.
Ne demek istediğini anladım.
He.
Bir dönem daha kazanabilirler mi?
O çok zor.
Ya prompterda yazmasının imkanı yok bence. Ya şimdi Cumhurbaşkanımız kendisi ne yaptığını biliyor. Bir şey diyemem yani.
Aynen. Pek bizim de yani aramız yok aslında siyaset açıkçası.
Prompter'dan
Prompter'da yazmıyor diyorsun. Ya orada sürtük diye yazmıyor mesela prompter'da. O anda dil sürçmesi mi diyorsunuz?
dil sürçmesi de olabilir tabii ki. Ama sürtük ifadesini kullanacağını zannetmiyorum. Çünkü sen bir cumhurbaşkanısın. Sürtük diyemezsin karşındakine. Bence bir dil sürçmesi olabilir.
Ya bence de öyle. Hani her ne kadar şey olsa da, her ne kadar siyasi olarak da hani uyuşmasak da, örnek veriyorum İzmir insanı, her ne kadar siyasi olarak da uyuşmasak da Cumhurbaşkanımız Erdoğan'la e, hani bence çok fazla bir yanlış, yani yanlışlıkla söylediğini düşünüyorum yani açıkçası.
Prompter'da yazıyor mu sence bu söz, yoksa o anda böyle doğaçlama mı oldu?
Valla bence o an doğaçlama olmuş olabilir. Kendi içinden demiş olabilir de bilmiyorum ya.
Siyasilerin bu dilleri vatandaşı etkiliyor mu sizce?
Yani bence herkesi etkilemeyebilir çünkü isteyen alınıyor, isteyen takmıyor. Yani bu çok değişken bir durum. Ama bence bir cumhurbaşkanının vatandaşı hakkında böyle bir şey söylememesi gerekiyor bence.
Vallahi iyi bir kelime değil. Onun içinde biraz düşüncemiz var yani o hak, şey hakkında. Sürtük hakkında. Erkekler için de söyledi bu bir kelime.
Evet.
Evet. Onun için
E sadece kadınlara değil erkeklere de mi dedi?
tabii maalesef.
Peki aynı Cumhurbaşkanı tekrar kazanabilir mi iki bin yirmi üçte? Öngörünüz nedir?
Vallahi orta şu durumda.
Orta. Kazanabilir yani.
Şu durumda bilmiyoruz yani.